Yine aynı parça üzerinde bir tane daha örnek göstereceğim size. Radyüs parametreleriyle alakalı. Şuraya bir tane kocaman bir daire çizeyim. Ve bunu katılayalım. Biraz daha hatta yukarıya doğru katılayım ki çünkü biraz sonra verecek olduğum radyüs büyük olacak. Şimdi radyüse geldim. Evet. Dedim ki sen burada bir radyüs oluştur. Hatta biraz da büyütelim. Şeklini görüyorsunuz değil mi? Bakın normal bir şekilde onayladığım zaman ve hep şu kenarları tutarak ve bu kenarlara hiçbir şekilde zarar vermeden radyüs kendisinden e, ödün veriyor ama şu kenarlara hiç e, değmiyor. Yani bu kenarları hiç bozmuyor. Gördünüz mü? İşte bunu yaptıran da şu, pardon işaretli değilmiş ama işaretli olsa bile yine çok şey fark etmeyecek. Varsayılan da aslında hemen hemen buna yakın ama kenarları tut dedim. Eğer sizde e, gerçek parçanızın şekline göre değişir ama eğer böyle bir yere radyüs atadığınızda şu kenarların şeklini bozarsa, yani bu radyüsü aşağı doğru kıvırırsa eğer ve siz de bunu istemezseniz o zaman kenarları tut seçeneğini işaretlersiniz. Kenarları seçeneğini tut dediğiniz zaman hiçbir şekilde e, şuradaki kenarları bozmaz. Şu yukarıdaki şekilde şu aşağıya e, bozmadığının ön izlemesini aslında burada da görebilirsiniz. <clears throat> Yani radyüs yukarıyı da korumuyor aynı zamanda. Şimdi gelip bir seçenek daha var. Onu da göstereyim. Bir de burada yüzeyi tut seçeneği vardı. O da şu. Ön izlemeye çok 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 dikkat edin. Zaten bariz bir şekilde fark edeceksiniz. Görüyor musunuz? Bakın. Bunu şimdi onayladığımda bakın mükemmel bir tek bir tane radyüs var ama farkındaysanız şu dikdörtgeni bozdu. Çünkü yüzeyi sabit tuttu. Yani benim atamış olduğum şu yüzeyleri sabit tuttu. Şuradan kontrol Q diyeyim. Heh. Şu e, iki tane yüzeyin arasını sabit tuttu ve radyüsü tek bir yüzeymiş gibi buraya atadı. Ama dediğim gibi şekli bozar. Yani şu karenin şeklini bozar. Tabii bunu da kaydedeyim. Zaten kırk dokuz numaralı örnekti bu. Şimdi bu videomuz bu kadar olsun. Bir sonraki videomuzda değişken radyüs var. Onu göreceğiz. O zaman o videoda görüşelim.